Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kuyumcudan veya arkadaştan altın alan Müslümanın dikkat etmesi gereken çok önemli bir nokta var. Eski bir altını verip yeni bir altın bilezikti vesaireydi alırken gramı aynı olan şey alınabilir. Mesela on gramlık bir altın verilip yenisi şu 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 özellikleri bakımından pahalıdır diye dokuz gramlık olanı alınamaz. on gram veren on gram alır. Altında böyle bir özellik var. Bu eğer bir tarafa zarar sebebi oluyorsa çözüm şöyledir. Elindekini verirsin, piyasa fiyatından satarsın. O mecliste yenisini, yenisinin piyasa fiyatı üzerinden satın alırsın. Öbür türlü altın alışverişi caiz değildir. Aynı şekilde altın ticaretinde kuyumcuda satılıyorsa mesela, ticaretin, alışverişin orada bitmesi lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elinizi uzatın, öbür elle alın buyuruyor. Bu nedenle de altında taksit caiz değildir. Altın ve gümüşten başka şeylerde taksitle, taksit yapmak caizdir. Altın ve gümüş orada alışveriş bitecek, herkes parasını verecek, malını alacak, gidecek şekilde ancak caiz olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.